Konuşu kaldık Muşspor'la.
Fotoğrafı sonra mı verelim? Ne bir daha söyle.
Teşekkür ederim. He?
20 kaç sene kaldı?
20 sene konuşu kaldık. Bir türlü bir şey çıkaramadım bir yere. Öyle oldu.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bu sene yardımcı olsan belki
Hani o sene bu sene. Basıncımız var ya ona benziyor. Basıncı çocuk var ya ona benziyor.
Bana.
Sen benzemiyor kardeş misin? He? Evet. Bu nedir? Koku.
Malatya Spor logos yapar mı? O zaman da
Bak bundan satılır bak. Bundan alabiliriz yani. Ya Muş'ta çünkü hava çok zor bir şey gerçekten. Kaç çeşit ürününüz var? Siyah değil ama klasik.
Sen yandan.
Muşspor'un forması budur mu klasik? He? Klasik çubuklu Muş. Şu biraz sarı değil bak, bu tam sarı. Biraz daha
Muhammed onu bir alabilir miyiz? Şunu bir getirir misin? Ömer. Taraftar forması. Taraftar forması.
<laughs> Şey istiyoruz, buraya bir alt üst eşofman takım böyle özel de olabilir bak.
Siparişini verdik.
Böyle biraz da kalın. X'laştırmış ya. He? Çok, çok, çok teşekkür ederim. Evet, bugün arkamızda gördüğünüz Muşspor mağazasını ziyaret ettik. Sağ olsun As Başkanımız, hocamız, basın mensubu arkadaşlarımız, Genç Spor Müdürümüz. Tabii Muşspor ilimizin gururu. Geçen sene son dakikada kaybettiğimiz ikinci ligi inşallah bu sene yakalayacağımızı elbette inanıyoruz. Kulübümüzün şu an için dün ben hocam ziyarete gelmişti, sağ olsun onunla da görüştük. Diğer ortamlarda karşılaşıyoruz. Bu hafta Türkiye Kupası'nda da zaten çok güçlü bir ekibi de elediler. Moraller çok yerinde, güçlü bir şekilde. Onların bizden tek bir talebi oldu. Sayın Valim, bizim maddi hiçbir sıkıntımız yok. Tesis anlamında da gayet iyi durumdayız. Konaklamayla, ulaşımla, antrenmanla hiçbir sıkıntımız yok. Bizim tek sıkıntımız seyirci konusunda boş bir tribün, boş bir sandalye görmek istemiyoruz. Bizden talepleri bu. Tabii Muşspor her zaman takımını gönülden desteklemiş bir camia. Gayet normal bir şekilde takımın almış olduğu skorlar, bulunduğu sıralar da ister istemez seyirci motivasyonu da etkiliyor. Ama seyirci demek iyi günde ve kötü günde takımın yanında olan insan demek. O yüzden